Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli öğrencilerimiz, El Arabiyye Beyneyedeyk 4. kitabımızın 11. ünitesinin Nususu Fehmül Mesmu' dediğimiz anlama, dinleyerek anlama metinlerinin ikinci kısmı. Buna Fehmül Mesmu' deniyor. Yani duyulanı anlama. Evet. Metnimizin başlığı Meselani Arabiyyani, iki Arap meseli. Şöyle başlar. Birincisi vafeka şennun tabakaten. Şen burada özel isim, tabaka özel isim. Şen tabakaya tam uydu oluyor. Tamam mı? Vafeka uymak. Uydu. Başlayalım. Kâne şennun min duhatil Arap. Şen duhatul Arap'tı. Duha dahi demek. <clears throat> Dahi, Arap dahilerinden idi. Fe erada istedi. En yetezevveç. Evlenmek istedi. Kiminle? Min imraatin. Bu tezevvece min ile kullanılır arkadaşlar. Ona dikkat edin. Sakın ma'a ile kullanmayın. Yanlış oluyor anlam. Yetezevvecu mine imraatin, bir kadınla evlenmek istedi. Mislihi, kendisi gibi bir kadın. Bu mislihi bir cümledir arkadaşlar. Firase. Firase, feraset var ya Türkçe'de, tam bu. Ferasette kendisi gibi bir kadınla evlenmek istedi. Fekal, dedi ki leatufenne, dolaşacağım, hatta ecide imraeten misli, kendim gibi bir kadın buluncaya kadar. Fesara, zehebe yani gitti. Hatta ra'a raculen, ta bir adam gördü. Yuridul qarya, köye gitmek isteyen bir adam. Elleti yaksiduha, kendisinin gitmeyi amaçladığı köye. Yaksiduha biliyorsunuz, yettecihu ileyhe. Kendisinin yöneldiği köye gitmek isteyen bir adam gördü. Fe sahibehu, ona arkadaşlık etti. Felemme intelaka, bunlar ayrılınca ya da yola düşünce anlamında, intelaka ayrılmak da yola düşmek anlamı var. Kal, dedi ki lehu şen ona dedi ki etahmiluni em ahmiluk. Sen mi beni taşırsın yoksa ben mi seni? Hamele yahmilu taşımak biliyorsunuz. <clears throat> Kale racül, adam dedi ki ye cahil, ey cahil. Keyfe yahmilur rakibur rakibe, yolcu yolcuyu nasıl taşır? Fesara yani zehebe gibi düşünün, gitti ikisi. Hatta şahede zer'an, ta bir ekin gördü. Zer'un ekin demek.
Kad istahsada. İstahsada hasat zamanı gelmiş demek. İstahsada. Dolayısıyla olgunlaşmış bir ekin gördü. Fekal şen dedi ki şen etura acaba haze zer'a ukile emle bu ekin yenmiş mi yoksa yok mu? Kale fekal ya cahil dedi ki ey cahil eme terahu kaimen görmüyor musun duruyor? Femerra bi cenazetin cenazeye uğradılar. Fekal dedi ki etera acaba sahibeha bu eteraya acaba demeyeceğiz. Yanlış oldu arkadaşlar. Şöyle bir temizleyeyim. Evet. Bu tura etura kelimesi acaba diye ifade edilir. Ama etera demiş. Eğer bu harekeyi isabetli koymuşsa kitap, bilinçli koymuşsa biz ona göre çevirelim. Tera görmek arkadaşlar. Tera sahibeha bunun sahibini yani sahibinden kasıt bu cenazeyi demek istiyor arkadaşlar. Sahibin böyle bir anlamı var. Bu cenazenin sahibi o cenazenin kendisi oluyor bu mantıkta, tamam. Yani bu cenazeyi diri mi görüyorsun, ölü mü? Buradaki tera gözle görmek değil, düşünmek. Yani diri olduğunu mu düşünüyorsun, ölü olduğunu mu düşünüyorsun? Buradaki tera bu. Kale ma ra'eytu echele mink. Senden daha cahilini görmedim. Hel terahum. Sen terahum, sen onların düşünüyorsun. Bak görmek değil, dikkat edin. Bu gözle görmek değil. Akıl ile görmek, dolayısıyla düşünmek. Hel terahum yahmilune ilel kabr. Sen hayyen, sen onların kabre diri veya meyiten, ölü olarak taşıdıklarını mı düşünüyorsun? Sümme sâra bihi ila menzili. Sonra onu evine götürdü. Ve kâne lehu bint. Onun bir kızı vardı. İsmuha Tabaka. Adı da Tabakaymış o kızın. Fekassa aleyha el kıssate. Ona hikayeyi anlattı. Kızına yani. Fekalet dedi ki emme kavluhu onun şu sözüne gelince neymiş o söz? Kavluhu'dan sonra iki nokta varsayalım arkadaşlar. Hel tahmiluni mahmiluk bu sözüne gelince ey yani etuhaddisuni ev uhaddisuk. Benimle konuşur, muhabbet eder misin yoksa ben seninle muhabbet edeyim mi? Anlamınadır diyor. Hatta nakta'at tarik. Ta yolu kat edelim. Kata'a yakta'u biliyorsunuz kesmek, yolu kat etmek.
Ve emme kavluhu, şu sözüne gelince hel zer'u ukile emle, bu ekin yendi mi ya da yenmedi mi? Ey yani hel ba'ahu, onu sattı mı ehluhu, sahibuhu, onun sahibi sattı mı? Ve ekelu semene, ve onun değerini yedi mi? Ve emme kavluhu fil meyyit, meyyitle ilgili sözüne gelince neydi o söz? Etura hayyun ev meyyit. Burada tura dedi. Demek ki oradaki tarayı bilinçsiz hareketlenmiş arkadaşlar. Tura diyeceğiz orada da şu. Demek ki bu aslında turaymış. Bilinçsiz hareket. Buradaki hareketler bakarak diyorum yazarın görüşünü. Tura oldu mu acaba anlamına gelir arkadaşlar. Etura hayyun ev meyyitun. Acaba ölü mü diri mi? Buna gelince diyor yani şu demektir. Hel tereke akiben. Akiben bir şey hani Türkçe'de nedir? Akibet diye bir kelime kullanırız ya, aynı kelimeler aslında. Kendinden sonraya akabinde, akab kullanıyoruz aynı zamanda. Akabinde bir şey bıraktı mı? Birisini bıraktı mı? Nasıl birisi? Yahya bihi, onu yaşatacak birisini akabinde bıraktı mı? Akabinde yani arkasınca bıraktı mı? Neyi yaşatacak? Zikruhu. Onu hatırası onu yaşatacak bir şey bıraktı mı? Em la. Yoksa hayır mı? Yahya yaşamak arkadaşlar. Bihi olunca yaşatmak. Onunla hatırasını yaşatacak bir şey bıraktı mı? Şimdi daha doğru oldu. Feharace lirracül, çıktı. Feharace lirracül, adam ile racül diyelim bunu arkadaşlar. Yani öyle anlamda kullanmış çünkü. Fehadesehu, adamın yanına çıktı ve ona hadesehu anlattı. Sümme ahberahu bi kavlil binti. Burada hadesehu'yu onunla konuştu oluyor. Ve sonra kızın sözlerini ona haber verdi. Fekale şen, dedi ki şen, hiye dalleti, o benim yitiğimdir. Kaybettiğimdir. Fehatabeha, onu istedi kendine. Fetezevveceha, onunla evlendi. وَلَمَّا عَرَفَ النَّاسِ, insanlar öğrenince akleha, onun aklını, ve dehâeha, dehasını, kalu dediler ki vafeka şennün tabakaten, şen tabakaya tam uydu. Hani kazan yuvarlandı, kapağını buldu. Tencere yuvarlandı, kapağını buldu var ya, onun gibi. Alttaki metne hızlıca geçmeye çalışayım.
Evet, ikinci metnimiz bu. Ukiltu, ben yendim. Yevme ukile savrul ebyad. Beyaz savr öküz biliyorsunuz. Beyaz öküz yendiği gün ben yendim. Yuhke, anlatılıyor. Ene selasete siran. Üç öküz. Kânet fi gâbe. Ormandaydı. Ebyad, esvad ve ahmer. Bu üçü. Beyaz, siyah, kırmızı. Ve ma'aha esed. Ve yanlarında bir de arslan vardı. Ve kâne lâ yakdiru minha ala şey. Onlara bir şey yapamıyordu. La yakdiru minha ala şey. La yesteti'u yani minha. Onlardan elinde bir şey gelmiyordu. Li ictimaiha aleyhi. Ona karşı ittifak ettikleri için. Birlik oldukları için içtima. Fekal dedi ki lissavr esved siyah öküze dedi ki ve lissavr ahmer bir de kırmızıya. La yedullu aleyna fi gâbetina illa savrul ebyad. Fi gâbetina ormanımızda. Şu beyaz öküzden başkası bizim yerimizi göstermiyor. La yedullu aleyna. Yani bize delalet ediyor. Bizi gösteriyor. Başkası göstermiyor. La illa ondan başkası göstermiyor. Fe inne levnehu meşhurun. Onun rengi dikkat çekicidir. Ve levni ala levnikuma. Benim rengim de sizin renginizde. Felev terektumani. Eğer onu bana bırakırsanız akuluhu. Ben onu yerim. Ben onu yemek üzere bana bırakırsanız, çünkü hal olarak gelmiş. Terektumani akuluhu. Safet lena el gâbe. Orman bizim için tasaffi etmiş, temizlenmiş olur. Saf var ya Türkçemizdeki kelime aynı kelime. Fekale dediler ki o ikisi dunek. Duneke buyur demek. Fekulhu aha işte ye. Fekelehu o da yedi. Felemme madat eyyem günler geçti. Geçince kâle lil ahmer siyah için dedi ki levni ala levnik. Benim rengim senin renginde. Feda'ni akulu el esved. Bırak beni siyahı yiyeyim. Litesfu ve lene el gâbe. Orman bizim için temizlensin, safileşsin. Bu safa yasfu kelimenin kökü. Bu li geldiği için li tesfu ve diye mansup olmuştur. Mansup olunca vav ortaya çıkıveriyor. Fethayla. Fekal dedi ki dunek fekulhu. Evet buyur ye. Fekelehu onu da yedi. Sonra kâle li ahmer ondan sonra kırmızıya dedi ki inni akiluk. La mahale. Kaçış yok. Ben seni yiyeceğim. Fekale dedi ki da'ni unadi. Bırak da bir sesleneyim, nida etmek. Selesen üç defa. Fekal ve dedi ki Kale if'al. Dedi ki yap. Fenade, o da seslendi. Ne diye seslenmiş? İki nokta olduğuna göre. Ela inni ukiltu. Ela dikkat çekmek için kullanılan bir ifade. İnni ukiltu yevme ukile sevrul ebyed. Sevrul ebyedin yendiği gün ben yendim. Beyaz arslanın yendiği gün ben yendim. Ve fi ma'na haza, bu manada hazel mesel, bu meselin manasında emsalun uhra. Başka meseleler de var. Minha, onlardan birisi el yedul vahidetu la tusaffik. Tek elin nesi var? İki elin sesi var. Yani saffaka el çalmak arkadaşlar. Tek el çalmaz. Ve minha kavlu şair. Bir de şairin sözü var. Kunu cemiyan. Birlik olun. Cem olun yani birlik olun. Ya buneyye. Ey evladım. İze i'teral hat, ize i'tera hatbun. Hatbun şe'nun halun anlamına gelen bir kelime. Bir durum, bir iş. Başınıza gelirse, bu i'tera hastalık ya da bir şey başa gelmek demek. Başınıza bir şey gelirse birlik olun. Ve la teferraku. Ayrılığa düşmeyin. Ahada. Tek tek olarak ayrılığa düşmeyin. Te'ebe er-rimah ize ictema'na tekessura. Eğer birlik olursa diyor, rimah ok demek. Oklar kabul etmez kırılmayı. Te'ebe tekessura. Kırılmayı kabul etmez. İze ictema'na, eğer toplanırlarsa. Ve ize ifterakna, ama eğer ayrılığa düşerlerse tekesserat ahade, yani tek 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 kırılırlar. Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Fi emanillah.